Kısa bir aranın ardından tekrar sizlerleyiz. Bugün yakın ilişkiler kurabilmek, derin ilişkiler kurabilmekten bahsediyoruz. Sosyal çevremizde, aile hayatımızda, arkadaşlık ilişkilerinde bu yakınlığı sağlamak için nelere ihtiyacımız var? Hangi kişilik özelliklerinin olması lazım? Kişilik yapımızdaki hangi bazı değiştirmemiz gereken durumlar bizim yakın ilişkiler kurmamızı engelleyebiliyor? Ve tabii ki yetiştirildiğimiz süreçte nasıl bir ebeveyn tutumuna maruz kaldığımız bununla doğrudan ilişkili. Peki bütün bunlarla beraber şimdiden sonra artık bir yetişkin olarak ne yapabiliriz? Hepsini konuşmaya çalışıyoruz. Konuyla ilgili sizlerin de sormak istediğiniz sorularınız olursa ekranda gördüğünüz numaradan bize ulaşabilirsiniz. Ayşenur Hanım, araya gitmeden önce reddedilme kaygısından da bahsediyorduk.
Evet.
Yakın ilişki kurmayla alakalı bizi en çok zorlayan durumlardan birisi de reddedilme korkusu diye çok kısa bir giriş yapmıştık.
Hı hı. Hı hı. Aynen. Hı hı.
Ve burada bizim için önemli olan durumlardan birisi reddedilmekten neden bu kadar korkuyoruz kısmıyla alakalı.
Aynen. Hı hı.
Burada kendimizle olan ilişkimizin temel bir etkisi olduğundan bahsetmiştik.
Evet. Hı hı. Kesinlikle.
Kendimiz tamamen olduğumuz halimizle karşımızdakine eğer kendimizi açarsak sevilmeme ihtimali içten içe bizi o kadar rahatsız ediyor ki o yakın ilişkiyi engelleyecek davranışlar gösterebiliyoruz demiştik.
Hı hı. Aynen.
Burada kendimizle olan ilişkimiz, reddedilme kaygımızın bu kadar yüksek olmasıyla alakalı neler yapabiliriz?
Hı hı. Tabii. Şimdi değil mi, eee, bizim o kendimizi olduğumuz gibi, hani, eee, çok güzel de bir ifadesi var, otantik benliğimiz, hani parmak izi gibi. Hiçbir insan birbirine benzemez. Ama şu an çok ilginç değil mi? Mesela etrafa baktığımızda, gözlemlediğimizde böyle, eee, hani mesela insanlar diyor ya, çok ilginçtir, eee, işte özgürüz ya da şunu yapıyoruz, bakıyoruz ki herkes kot pantolon giyiyor filan.
Hı hı.
Yani aslında herkesin aynı şeyi yaptığı yerde biz diyoruz ki ben farklıyım. Ama herkes mesela o moda gözlüğü takıyor ve o, o senenin modasıyla özgür olduğunu ya da farklı olduğunu düşünüyor.
Hı hı.
Bunun gibi biz, e, aslında hiç kimseye benzemeyen biricik, e, bireyleriz ve bunun için de kendimizi keşif yolculuğuna çıkmamız gerekiyor.
Evet.
Bu keşif yolculuğunun temelleri küçüklüğe dayanıyor. O keşif yolculuğu ne zaman başlıyor? Anneyle ve babayla, işte o bakım veren kim varsa onunla güvenli bir şekilde bağlanıp onaylanıp dış dünyaya açıldığında dünyada ne var ne yok, beni ne iyi hissettiriyor, annemin babamın rehberliğinde, e, yol almaya başlıyorum. Ve kendimi tanıyorum. Yani kendimi tanımak ne demek? E, bu yolculukta, hani bu hayat yolculuğunda ben neden hoşlanıyorum? E, ondan sonra hangi ortamlar ilgimi çekiyor? İşte, e, bir ortama girdiğimde ne tür insanlarla konuşmak hoşuma gidiyor? Bunları kişi deneyimledikçe artık, e, gerçek bir benliğe doğru da adım atmış oluyor. İşte burada neler devreye giriyor?
Kişinin aileden farklılaşma, aileden ayrışma düzeyiyle sahte bir benlik geliştirmeme düzeyi arasında çok önemli bir parametre var. Yani aile çocuğu kendi istediği biçimde çok katı bir şekilde. Şunu e, istisna hani ayrıntılı söylemek istiyorum. Bu çok çok soruluyor. Hani değerlerimiz, inançlarımız e, ya da kendimize göre ananelerimiz, örflerimiz, tabii ki biz bunları çocuklarımıza bir bilinç e, olarak ya da bir e, nasıl diyeyim hayat e, öğretmeni olarak, yani biz bunları tabii ki çocuklarımıza vereceğiz. Benim kastettiğim bu direkt bunlarla ilgili değil de çocuğun ne giyeceğinden tutun da ondan sonra hangi bölüm okumak istediğine kadar ya da kiminle arkadaşlık edip etmese çok tehlikeli bir şey yoksa.
Evet.
Hani biz oralarda acaba daha despot ya da çok dominant ve çok katı bir ebeveyne mi şey yapıyoruz? Çünkü diyoruz ki klasik şeydir ya, işte ben böyle bir hayat yaşadım, çocuğum yaşamasını istiyorum.
Hı hı.
İşte atıyorum işte ben şöyle bir okul yaşadım, okul okudum ya da şöyle ortamlarda oldum, çocuğum böyle oldu. İşte o çocuk onu istemiyor olabilir. Biz bunları kaçırıyoruz.
Hı hı.
Şimdi sahte benlik ve gerçek benlik çocuk ebeveyninden red yedikçe ya da ebeveyni tarafından reddedikçe çocuk evde böyle işleyeceği bir mesela şey oluşturmaya çalışıyor. Nasıl diyeyim? Böyle evde kullanacağı bir benlik, sahte benlik, dışarıda başka bir benlik ve bazen öyle olur ya, birkaç arkadaşının yanında kendini açtığı o gerçek benliği ama tehlikelere çok açık.
Hı.
İşte bu sahte benlik ebeveynden onay alıp almamasıyla ve ebeveynin onu reddedip reddetmemesine göre ne yazık ki oluşan da bir şey. Hani sizinle de konuşuyorduk, biraz sonra şey yaparız, o izleyicilerimizden gelen mesajlar ya da şeyler demiştiniz ya, belki öncesinde söylemiş olacağım.
Hı hı. Evet.
Hani samimiyet mesela bir kavram.
Evet.
Bakın yakın ilişkilerde biz ne arıyoruz aslında? Samimiyet. Peki samimi insan dediğimiz zaman aklımıza ne geliyor? Ne geliyor? Kendisini olduğu gibi gösteren, bir de ben ona tepki verdiğimde bana olduğu, nasıl diyeyim, böyle şey bir şekilde, hani herhangi bir sahte, yalan ya da manipüle eden bir şekilde değil de olduğu gibi de bana geri tepki veren, feedback veren kişiyi biz anlıyoruz samimi dediğimiz zaman.
Evet. Evet.
Ve çoğu mesajda bu gelmiş değil mi Nihan Hanım?
Evet, e, sosyal medyada afişimizi paylaştığımız zaman takipçilerimize, izleyicilerimize sordum.
Yani. Hı hı. Hı hı. Evet. Hı hı.
Sizce yakın arkadaş olmak için gereken nedir diye.
Hı hı. Evet.
Büyük bir çoğunluğun verdiği cevap samimiyet yönünde oldu. Bununla beraber tabii ki kişilerin birbirine zaman ayırması, yargılamaması, güven duygusunu yine çok sık vurgulayanlar var, empatiyi vurgulayanlar var.
Tabii tabii. Tabii. Bu önemli. Tabii, tabii. Çok güzel.
Her birinin olması için kendimizi olduğumuz gibi ortaya koyabilmemiz gerekiyor.
Aynen öyle. Aslında izleyicilerimiz çok güzel. Benim anlattığım o hani benlik farklılaşması, özerklik, işte sahte ben, gerçek ben dediğimiz şeyi çok güzel özetlemiş.
Evet.
Samimiyet. Bunun hani bizim dünyamızdaki adı samimiyet.
Evet.
Samimi insan dediğimiz zaman ne anlıyoruz? Kendisini olduğu gibi gösteren, yalan söylemeyen, bir şeyden hoşlandığı ya da hoşlanmadığı zaman bunu dile getirebilen, duygularını olduğu gibi yaşayan, aslında dürüst, ondan sonra güvenilir bir insan anlıyoruz. Çünkü biliyoruz ki O insan bana zarar vermez ya da o insan bir şey olduğunda bana açıklıkla söyler. Yani aslında ben o ilişkide kendime bakın yakınlıkta, yani o ilişki yakınlığında kendimi güvende hissediyorum. Yani karşı tarafın sahte benliği var ya da işte bu durumu kullanır mı? Ya da benim anlattığım bu durumu sonrasında başka bir şeye çevirir mi? Ya da ben bunları, bu ilişkimi kaybeder miyim? Yani şimdi sahte benlikte kişi ne yazık ki böyle telaşlara düşebiliyor. Ama baktığımız zaman samimi olduğumuz yakınlıkta ya da samimi bir arkadaşlık ya da eş ilişkisinde böyle şeyleri çok fazla düşünmüyoruz. O yüzden kişinin ebeveynleriyle ilişkisiyle birlikte geliştirdiği o sahte benlik ya da gerçek benlik kavramı buralarda aslında devreye girmiş oluyor. Tabii şey de var Nihan Hanım. Ee, ebeveynlerin belki en çok zorlandığı şeyler, hani çocuklar da hep genelde öyle olur ya, çok farklı canlılar olur yani evde. Hani bu çocuk kimseye benzemiyor, işte ne annesine <laughs> benziyor ne babasına. O farklı canlıyı da işte anlamamız için ya da o farklı canlının ihtiyaçlarını benimkiyle böyle direkt eşleştirmemek için empati yeteneğimizin de o söylendiği gibi devrede olması gerekiyor.
Evet.
Yani ben karşı tarafın ihtiyaçlarını anlamada ne kadar o içgörü sahibiyim ya da karşı taraf benim ihtiyaçlarımı anlamada ne kadar içgörü sahibi. Empati, güven, samimiyet yakın ilişkileri kurmada çok önemli aslında parametreler. Ama burada en belki de merkezde olan şeylerden birisi, belki onu da açmamız gerekiyor.
Evet.
Kişinin özerkliğe, yani farklılaşmaya, ailesinden ayrışarak kendi duyguları, düşünceleri, ondan sonra bireysel sorumluluğuna olan yatırımı da kişinin aslında yakınlık kurmada e, sağlıklı seçimler yapabileceğini de getiriyor.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Farklılaşma çok önemli.
Evet.
Bireysellik çok önemli ama nasıl? E, en zor şey şudur ya, bireysellik ve beraber, beraberlik böyle ikisi de birbirinden zıt kavramlardır ve hep deriz ya, böyle çok e, ideal bir cümledir ama zor bir cümledir. Evlilik bireyselliğin ve birlikteliğin dengede olduğu bir ilişki biçimidir deriz. Ama şu alt maddeleri çok kaos. Nerede bireysellik olacak ya da nerede birliktelik olacak, değil mi?
Evet.
Şimdi örnek veriyorum. Eşiniz diyor ki size, işte ben haftada bir, haftada iki anneme gitmek istiyorum. Birlikte ailece gideceğiz. İşte birlikte olalım. Ondan sonra ya da başka bir eş diyor ki ben haftada iki gün, üç gün arkadaşlarımla tek senden uzakta olmak istiyorum filan. Şimdi düşünün, herkesin bireysellik ve birliktelik ihtiyacı ya da inançları farklı olduğu yerde bunlar böyle nasıl uyum sağlanacak?
Hı hı.
Buraları zor, zor konular. Biz terapide daha çok çalışırken şeye de bakıyoruz. Hani bunların böyle anayasa maddeleri yok. Kişinin geçmişteki bireysellik ve birliktelik ve yakınlıkla ilgili tecrübeleri nasıl?
Hı.
Oralarda büyük hasarlar almış mı? Hani oraları düzeltme ya da diğer kişinin ihtiyacı, benim ihtiyacım karşılanmıyor dediği yerde acaba onun o ihtiyaçlarını eşi karşılayabilir mi?
Ya da kendi kökenleriyle mi alakalı? Mesela çok ilginçtir Nihan Hanım, değil mi? Yani bu evlilik ilişkilerini görüyoruz. Bunu mesela nasıl görüyoruz? Daha güncel basit versiyonuyla. Eşimizden bekliyoruz her şeyi, birlikteliği, her türlü birlikteliği ama. Yani aslında işte bireysellik ve birlikteliğin dengeli olduğu ilişkilerde herkes eşinden bir şey beklemez. Her şeyi eşinden beklemez insanlar.
Hı hı.
Arkadaşlığını başka yerde doyurur. E, sosyalleşmesini ya da nasıl diyeyim e, diğer e, hayatın içerisinde üretkenlik, üretim, sorumluluk her neyse iş ya da farklı şekillerde hayata katılma ve eş ilişkisi, anne baba çocuk derken aile. Ama bazı insanlar da tamamen eşinden karşılamaya yönelik ve bağımlı. Ne yazık ki yakınlığı bağımlılıkla eşleştirmiş ilişkileri görüyoruz.
Hımm.
Şimdi e, bazen deniliyor ya, ben onlara tabii farklı bir gözle bakıyorum. Bazı eşler tasvir ediliyor. Ama bakın bu ne kadar sağlıklı tartışılır. Onların bir günleri dahi birbirlerinden ayrı geçmedi. Hani Leyla ile Mecnun aşkı gibi söyleniyor ama ben içeriden ürperiyorum.
Evet.
Çünkü diyorum ki bu ilişkide hiçbir bireysellik yok.
Evet.
Yani bu insanların kendi olmaya, birliktelik kadar ihtiyaçları var. Çünkü bu bizim psikolojimizi onarıyor.
Evet.
Yani bu şey gibi aynı. Hani uyuduğumuzda nasıl biz kendimizi onarıyoruz? Bireysel olarak arkadaşımızla görüştüğümüzde, bir dışarıda bir şeyler yaptığımızda, işe gittiğimizde, geldiğimizde biz kendimizle ilgili ben de varım, benim de hayatım var dediğimiz iyi hissetmeye doğru gidiyoruz aslında. İşte orada bağımlılık ve yakınlık ve birliktelik dengesinin ne yazık ki sağlıksız olduğu yapıların da böyle Leyla Mecnun aşkı gibi sunulmasını da hani ne yazık ki bir aile terapisti olarak sağlıklı bulmuyorum aslında.
Evet. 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 Bunu